Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nazlı, bugün ne yapıyoruz?
Parka gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim. Parkın yolunu biliyor musun? Yaklaştık zaten parka. Geldik. Arkadaşlar burada cami var. Caminin hemen yanında park var. Nazlı camiyi görünce biliyor parka geldiğimizi.
Çok
Evet. Uzun zamandır biz parka gidemiyorduk. Hava çok soğuktu. Neredeyse kış biteli. Evet, ilk defa gidiyoruz. Hadi bakalım Nazlış. Nelere bineceksin acaba? Çok merak ediyorum.
Salıncağa kaydırakta.
Unuttun mu salıncağa, kaydırağa binmeyi? Ben unuttum senin nasıl bindiğini. Sen unuttun mu? Unutmadın değil mi? Hadi gidelim. Evet Nazlış. Hadi hangisine gidiyoruz?
Salıncağa.
Salıncağa mı? Salıncaklar dolu ama. Üzülme Nazlı. Nazlı.
Şey.
Üzüldün mü anneciğim?
Şimdi bakın. Ne geldim?
Spor aletlerine mi gideceğim? Tamam.
Ne geldim?
Evet.
Benim ona.
Bu nasılmış? Deneyelim bakalım. Nasıl spor yapıyorsun Nazlı? Öyle mi? Aa, değişik bir spor aletiymiş bu. Ne güzel yaptın. Evet. Ama salıncaklar çok dolu değil mi Nazlı? Üzüldün mü sen?
Hayır.
Üzülmedin mi? Sıramızı bekleriz değil mi? Sıra gelince binersin hemen. Olur mu? Olur mu tatlı kız? Nazlı biraz üzüldü arkadaşlar. Kaydırak dolu, salıncaklar dolu. Nazlı'ya yer yok. O da böyle üzgün üzgün burada duruyor. Neyse Nazlı, sıra bekleyelim. Hemen gidelim sonra, tamam mı? Nazlı. Nazlı'ya bakın, çok üzülüyor. Hadi gel anneciğim, başka parka gidelim mi? Buradaki arkadaşlar yer vermiyor sana. Başka parka gidelim mi? İster misin?
Evet.
Ya da rica edelim. Binebilir miyiz bir kere diyelim. Belki o zaman verirler. Nasıl fikir?
Hayır.
Olmaz mı? Ne yapacağız peki? Şurada banklara oturup bekleyelim mi? Ya da gel kaydırağa bin. Şurada kaydırak var. Hadi gel kaydırağa binelim.
Bir tane daha kaydırak var.
Evet, iki tane kaydırak var.
Evet.
Hadi gel binelim.
<laughs>
Evet, yavaş kayıyor. Hadi gel. Gel anneciğim, gel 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 gel. Hoppa. Evet, kaydın. Tahterevalliye de binebilirsin. Nazlı, sana da böyle bisiklet alalım da sen de bisiklete bin. Hop. Hadi bin bakalım.
Bineceğim.
Nazlı, salıncağa bindin mi?
Evet.
Evet. Küçük salıncaklarda yer bulamadık, büyüğe bindi. Evet arkadaşlar. Şimdi Nazlı'nın arkadaşları Nazlı'ya yer verdi. Nazlı da salıncağa bindi. Şimdi ben onu uçuracağım. Hazır mısın? Uçuracağım seni. Uçurayım mı? Parkı çok mu özlemişsin?
Babam arabayı yakamaya gitti.
Evet.
Biz de parka geldik.
Biz de parka geldik.
Babam şimdi evden diyecek.
Nazlı nerede? Nazlı nerede diyecek babam. Biz de parka geldik. Ya çok hızlı sallanıyorsun ama. Aşırı hızlı sallanıyorsun Nazlı. Ay önünden geçmeye korkuyorum. <laughs> Ayakların geliyor. Ay ay ay. Ayakların geliyor, bakayım bakayım. Ay ayakların geldi. Çarpıyor da ayaklarım bana.
<laughs>
Korktum senden ya, çok hızlısın. Geleyim mi? Yaklaşayım mı? Yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Ay ayakların geliyor. Çok hızlısın.
Salla beni.
Sallayayım, uçurayım mı?
Evet.
Seni gökyüzüne uçuracağım şimdi. Evet arkadaşlar, biz parktan çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Nazlı, mutlu oldun mu bugün parka gittiğimiz için? İnşallah hava hep böyle güzel olursa her gün gideriz artık.
Çok dondum.
Her gün eğlenirsin. Şuradan da caddeye çıkmadan, evet kaldırımdan devam ediyoruz.
Ben en iyisiyim.
Nasıl zıplayarak gidiyor? Zıp zıp tavşansın sen. Şimdi Nazlı bir de slime istedi arkadaşlar. Biz onu almaya uğrayacağız. Slime'ın içine sim karıştırmak istiyormuş Nazlı.
Ne var? Annemin çantasında. Sana göstereyim arkadaşlar.
Göster bakalım. İşte.
Bakın. Hem açılıyor bak.
Bakın. Evet.
Hem kapağı var bunun.
Evet.
Hem açma yeri de var.
Evet anne. Evet, o sim biraz azalmış. Nazlı da sim istedi. Bir de slime istedi. Şimdi slime'la sim almaya gidiyoruz.
Ama bu az.
Az mı?
Evet.
Bence yeterli. Aa Nazlı, şurası daha yakın. Şuradan gidelim gel. Ben unuttum slime alacağımızı.
Evet.
Hadi şuradan gidelim.
Yanlış vermişim ben.
Evet, sadece bir tane alacağız simi, tamam mı? Çünkü sim her yere dağılıyor sonra.
Şey alacağım.
Tamam mı?
Şey.
Aa Nazlı, buraya bak. Kraker dökmüşler.
Evet.
Ama çok yazık. Bunları alalım bence. Alalım. Toplayalım. Evet, günah olur.
Evet, olur.
Hı hı. Bunları çöpe atalım da üzerine basılmasın. Üzerine basılınca günah olur. Ay köpek de var Nazlı orada, gel. Arkadaşlar biz şunları toparlayalım. Çünkü böyle yere nimet atılmaz. Çok günah.
Şey de ekmek de almışlar bir sürü.
Evet anneciğim, hemen toparlayalım biz. Üzerine basmasınlar. Arkadaşlar biz şöyle kenara koyduk.
Topladık.
Kediler belki yemek ister orada. Yerdeki üzerine basılacak şeyleri aldık. Öyle siz de yerde ekmek görürseniz, böyle kraker görürseniz alın. Nazlı hemen çok duyarlı Nazlı. Hemen alır öyle şeyleri, değil mi anneciğim?
Evet. Toplayayım da.
Hem atmıyoruz biz öyle şeyleri yerlere.
Ne yapmıyoruz?
Evet.
Şimdi Nazlı'ya ödül olarak bir şey daha alabilirim slime'ın yanında. Ne alabilirim? Nazlı bir de pul istiyordu. Pul alalım Nazlı'ya bir de. Hadi bakalım gidelim.
Evde de pul var.
Arkadaşlar biz hızlı hızlı gidiyoruz. Ucuzlukçuya gidince ben tekrar videoyu başlatacağım. Görüşmek üzere. Nereye oturdun Nazlı?
Mantar şekli.
Mantar şekline. Bu ne acaba?
Mantar oldum ben.
Mantar mı oldun? <laughs> Hadi gidelim.
Bir tane daha mantar şekli var.
Evet, iki tane.
Bulacağım.
Gel hadi.
Bakın mantar oldum.
Evet. Mantar oldum. Mantar Nazlı, yürü. Hangisinden alacaksın? Kalpli.
Tabii ben çok seviyorum.
Tamam. Başka ne renkler varmış? Bakalım mı? Bak, yuvarlaklar var.
Şimdi yok mu? Şimdi yokmuş.
Kalpli var. Yıldızlı var.
Tabii yokmuş.
Kalpli yok mu? Kalpli işte.
Hayır.
Bak.
Hayır, şimdi. Şimdi diyorum ben.
O ne demek?
Şimdi.
Sim. Sim istiyorsun. Sim kalmamış.
Neden?
Bak kalmamış. Ama burada renkli makaslar var. Bunlar var.
Ben kulaklık aldım.
Bunlarla etkinlik. Kulaklık mı gördün?
Evet. Alın.
Dur bakalım. Aa, burada telefon var.
Bakın.
Telefon kılıfı mı bu?
Lütfen almak istiyordum.
Bu kalem kutu mu?
Almak istiyordum.
Ama ne olduğunu anlayalım da öyle al.
Almak istiyordum ama.
Sadece almak istiyorsun. Kalem tıraşlara bak.
İkimizin de var.
Evet.